Kahraman!
Ya Ceylan, ben sana ortalıkta görünme demiyor mu? Ne işin var yine burada? Gir içeri hadi. Menekşe Hanım'ı da getir, doktor bakacak.
Getiremem.
Sebep?
Menekşe gitti.
Nereye gitti?
Kanaması oldu kızın. Akın aldı, ebeye götürdü.
Kanaması mı oldu? Akın ne ebesi ya?
Ya bizim pavyondaki kızlara bakan bir ebe vardı da işte. Onu aradık artık, ne yapalım?
Uyanır acık sonra.
Bizi hiç görmedin. Onu da beni de tanımıyorsun. Buraya da hiç gelmedik. Çık dışarı. 5 dakika sonra geri gelirsin.
Lan arkadaş, duyan gelmiş, duyan gelmiş. Değil okula, koleje göndersen bu el adam olmaz arkadaş. Vedalaş artık lan. Lan İlmi analık gibisin ha. Bir taşında nasip olsun arkadaş.
Acil attığım konuma gel. Çok acil.
Ne oldu? Yoksa düştü mü?
Ha yok, düşmedi. Bebek iyi. Duruyor. Biraz yatması lazımmış. Olurmuş öyle kanamalar.
Şükür.
Zaten abisini çağırdım ben de. Menekşe Hanım birazcık dinlensin, eve göndereceğim.
İyi. İyi tamam, çok gezinmeyin ortalıkta, görünmeyin kimselere. Tamam işte kadın iyi. Bebe de iyi.
Kahraman. Bu Beyzade sana yalan söylüyor olabilir mi? Ha çünkü kadının çok kanaması oldu.
Neye yalan söylesin bana ya? Ayrıca söylüyorsa da konaktan öğrenirim ben.
Kahraman kız. Kim şu senin konaktaki gözün kulağın? Bir söylesene Allah aşkına, çok merak ediyorum ya.
Söylesem tanıyacak mı Ceylan?
Yo.
Ee?
İyi günler. Kardeşim beni buraya çağırdı da. Lan! Ne oluyor lan? Sen de kimsin lan? Ne yaptın kardeşime? Menekşe. Menekşe kardeşim. Menekşe. Menekşe. Ne yaptın lan kardeşime? Sen de kimsin?
Sakin. Sakin ol. Kardeşin iyi.
Menekşe. Menekşe. Kimsin lan sen?
Akın Baydar ben. Kardeşim bahsetmiştir. Biliyorsun değil mi?
Ha, biliyorum biliyorum da. Ne yaptın lan kıza? Bir şey mi yaptın lan? Konuş!
Saçmalama ya. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinlersen çok zengin bir adam olabilirsin.
Yok arkadaş, hayırlı bir şey söylemezsin sen. Hem eniştem beni maaşa bağladı.
5 yıllık maaşa ne dersin? Tek seferde.
Ha. <laughs> Öyle diyorsun. İyi tamam. Önce bu kız niye böyle uyuyor onu açıkla. Sonra nasıl zengin olacağımı açıklarsın.
Kardeşin düşük yaptı. Artık bebek yok.
Bebeğim! Bebeğim! Hayır. Hayır.
Eyvallah. Belli etme kız. Yoksa sabahsı kapının önüne koyarlar bizi. Belli etme. Yürü. Yürü.
Loki'yle gitmediniz mi siz beşik almaya? Loki nerede?
Evet tabii. Loki'yle gittik de dükkandan çıktıktan sonra bekledik bekledik dönmedi. Biz de kendimiz geldik. Değil mi? Siktir.
İyi misin sen? Bayılacak gibi duruyorsun, yüzün bembeyaz.
İyi iyi ya. Yoruldu ya ondandı. Bak sen de yorulmuşsun ama yanakların al al olmuş. Pek bir yakışmış maşallah.
Yürü Necdet. Yürü. Haydi. Bak kız terlemiş. Bebek susamış herhalde. Bir su ver kardeşine. Haydi yürü.
Şu kız.